Merhaba. Sizinle bugün Bursa'nın güzelliklerinden biri olan Ayva Köyü'ne götürüyorum. Sizleri büyüleyen bu şelalede izlerken bu dondurucu soğukta isterseniz yüzebiliyorsunuz. GÖLYAZI'nın hemen yanı başında tarihiyle ve doğasıyla büyüleyen bu köy adeta huzurun adresi. Bu tarz görüntüleri izlemek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve şimdi sizleri bir müddet izlemeye davet ediyorum. Sizleri bu güzelliklerle baş başa bırakıyorum. Burası halk arasında Ayva İni olarak da biliniyor. Bölge halkı genellikle tarımla uğraşıyor. Adı Ayva Köyü olsa da burada üzüm bağları ve zeytin ağaçları da vardır. Benim için yeni bir yolculuk bu. Küçük hatalarım varsa şimdilik hoş görün lütfen. Desteklerinizi yorumlarda bekliyorum. Teşekkür ediyorum hepinize. Hoşça kalın.
Eğer bir gün yolunuz Gölyazı'ya düşerse kesinlikle orayı da sınırlı kalmayın. Ayva Köyü'ne de bir uğrayın derim. Bu şirin köyü mutlaka görmelisiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.